Bugün ben doğdum. Mermi, bugün ben doğdum.
Ve
Ne?
Evet, tam sırasında bilgisayarımızın anlatımı.
Alacağın bilgisayarın, o beleşçiye getireceğin bilgisayarın ta 7 Sovyetlerden bilgisayar mı alınır bu zamanda?
Sovyetlerden bilgisayar.
Ana bir canım kaldı.
Ya bana bu çocuğu öl artık ya.
B B B B 7 B B. Bir öldü. Allah biz de öldük. Bir tane daha öldü. Oha.
Ya böyle oynamayın lan.
Aldım.
Aa bir dakika, dur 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 dur.
Amacımız çalıp çırpmak değil, yakıp yıkmak değil.
Lan gel.
Ama
Mükemmel.
İkimiz de birbirimize eşit vuruyoruz, ben anlamadım.
Helal lan.
Ya hayır hacım bana.
Sinirlenirken biri tek atıyor. Lan ne oluyor? Ben ikisi de. Efendim? Birisi A, A'da değilmiş.
Eş! Eş bana. İleri koş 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 koş. Attım flash ki go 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 gir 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 gir. Ben mavinin anasını sikerim.
Hadi.
Nereye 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 flip basıyorsun? Amcık alo. Amına ya**ını s**emin senin ya. Ya ananı s**eyim senin a** çocuğu. Ha.
Oo.
Bu tablo burada yoktu lan.
La tablo değişmiş.
Tablo değişmiş.
Harbi mi diyorsun?
Harbi.
Evet.
Sovyet aile posteri vardı burada.
Burada harbi.
Babacım.
Neyse, evet babamız artık dolabı açmıştır.
Yandı mı? Yandı. Dolabı.
Bu çocuğu ananı avradını.
<laughs> Just behind me.
Duydum ha sesi.
Oy sonsuzlukta koşuyor.
<laughs> Sonsuzlukta koşuyor.
Ümit sen sonsuzlukla ışınlanıyor. Yapmayın oğlum.
Doğru. Evet, herkes öldü.
Lan ne yapıyor bu? Çocuğu altıma sıçtım.
Bırak öldü.
Mr. Green.
Neyse artık yok.
Mr. Green. Hey. Hello. Hello. Hey. Hello.
Bence sen sus. Ne?
Yarın yapmış gibi koşun.
Niye?
Yarın yapmış gibi koş.
Niye?
Koştum.
Aha!
Bir şey yok, bir şey yok.
Geliyor. Ananı sikeyim.
Hey yellow, what's your problem man? What's your problem ha? Hey! What's your problem? What's your problem? Koydum mu?
Burak AWP almam. Burak AWP alma.
Ezdi bu arada ya.
Ben daha önce gideceğim ki.
Kanka, sence ben o sansür dadıgın şeyi ciddili mi koydum, amık dalga geçerek koydum, patlayan kafa.
Az önce İtalyanca mı konuştun?
Burak'ın bir tane videosunda ben soruları cevaplarken Translate'ten İtalyanca konuşmuştum, hatırlıyor musun Burak? Burası ne oğlum?
Duş kabin. Şurası ne? Ananı s**eyim, altıma sıçtım ya. <laughs> Ya.
Açacağız. Eyvah, bu kim?
Koş.
Kanka bir solda vurursunuz be. Alırsınız ama birinize.
Bak çöz ya. Çözdüm.
Adam bırakma bırakma bırakma. Tamam gel. Adamsın be.
Çık üstüme, çık üstüme, çık üstüme. Aha.
Lan Burak. Baba.
Aa! Ne yaptın ayı kardeş?
Gel bak, asıl olay burada, gel. Aa, öldüler bak.
Bak, öğrenci evinde en önemlisi şu masa, bir dakika. Lan ben yemedim.
O ne lan? Arkamda birisi vardı.
Sabahtan beri okey oynuyoruz. Diyor ki ben açım, aç. Aç, aç. Aç.
Arkamızdaki niye
Lan Burak. Anneni s**eyim seni ya.
<laughs> Helal lan sana.
Not arkadaşlar, not arkadaşlar, not arkadaşlar.
Hadi şimdi ben
Ne yapıyorsun adamım? İyisin değil mi?
Gelin.
Beyler rakı falan alın da şu şeyi kamerayı çek ya.
Ya maskeyi kim koydu şeye? Ya bir de karşılama <laughs> seremonisi.
Aa.
Altıma sıçtım.
Solda. Yarısını siktim solda.
Ne yapıyorsun Burak? Yaratığa kur yapıyor.
Aa, geliyor kaç kaç. Aa, geliyor.
Allah geliyor. Harbi geliyor. Allah buraya döndü. Aa buraya döndü.